A K P'li yöneticileri ve milletvekillerine soruyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı yeniden açılacağının sözünü verdiği Çorum Devlet Hastanesi, Hastanemizin açılışını yapmak için mi Çorum'a geliyor? Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bazı branşlarda hiç olmayan ve yetersiz olan uzman doktorların atamalarını yapmak için mi Çorum'a geliyor? Hastanede randevu alamayan hastaların çöz- sorununu çözmek için mi geliyor? Malzeme ve doktor yetersizliğinden ameliyat olamayan, altı ay sonrasına ultrason sırası, bir ay sonrasına M R sırası alan hastalarımızın sorununu çözmek için mi geliyor? Yıllardır bölgenin ihracat şampiyonu sanayici ve iş insanlarının yıllardır beklediği Mersin Limanı ile Samsun Limanı'nı birleştirecek yük treni projesinin ve yirmi beş yıldır tamamlanamayan hava limanının iki bin yirmi üç yılında söz verdikleri hızlı trenin açılışını yapmak için mi Çorum'a geliyor? Şehir içinde kaldığı için birçok insanımızın hayatını kaybettiği ölüm yolu haline gelen çevre yolu sorununu çözmek için kalıcı önerimiz olan Çorum'un kuzey ve güney çevre yolunun temelini atmak için mi geliyor? Sözleşme tarihi yirmi dört sıfır bir iki bin on sekiz. İhale bedeli yaklaşık altı yüz yetmiş beş milyon liralık kırk dilim tüneli iki bin yirmi bir yılı sonunda açılacaktı. Bunun müjdesini de dönemin Bakanı Binali Yıldırım müjdeledi. Şu anda bildiğimiz kadarıyla bir katrilyonu geçmesine rağmen bitirilemeyen kırk dilim tünelini ve Osmancık yolunun açılışını yapmak için mi Çorum'a geliyorsunuz? on milyon yedi yüz elli bin lira harcanarak iki bin on sekiz yılında bitmesine rağmen kaderine terk edilen Alacahöyük Hitit Barajı'nın açılışını yapmak için mi geliyor? Hititlerin başkenti Boğazkale ilçemizdeki Hatuşa ören yerine olmayan toplu ulaşım sorununu çözmek için mi geliyor? Yıllar önce Çorumlu iş insanları tarafından yapılan, faaliyete geçen fabrikaların açılışını yapan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın üç ay önce açmış olduğu fabrikaları yeniden açmak için mi geliyor? Çorum halkının yıllar önce katkılarıyla yapılan, normalde Çorum'un uygun bir yerine taşınması gereken çimento fabrikamızın Sivas'a gitmesini kutlamak için mi geliyor? İş dünyasının beklentisi olan şehir içinden organize sanayiye kadar kurulması istenen raylı sistemin müjdesini vermek için mi geliyor? Atama bekleyen binlerce öğretmenin atama müjdesini Çorum'dan vermek için mi geliyor? Emeklilikte yaşa takılanların E Y T'lilerin müjdesini Çorum'dan vermek için mi geliyor? Yarım kalan kapalı spor salonunun açılışını yapmak için mi geliyor? Havalanı, demiryolu tamamlanan Yozgat ilimize yardımcınız Fuat Oktay'la birlikte Çorumlu iş insanlarımızı Yozgat'a yatırım yapmalarını rica etmek için mi geliyorsunuz? Yarım kalan yatırımları söz verip yapamadıklarınızı say say bitmiyor. yirmi yıldır Çorum'a vermiş olduğunuz müjdeler yetti artık. Gölge etmeyin. Geliyor gelmekte olan çok yakında iktidarımızda Çorum'da yarım kalan yatırımları ve Çorum'un ihtiyacı olan devlet yatırımlarını hak ettiği desteği alacak. Hak, hukuk, adalet çerçevesinde hızlıca hiç kimseye biat etmeden çözüldüğünü göreceksiniz. Tekrar tekrar sormak istiyoruz. Sayın İl Başkanı, milletvekilleri, belediye başkanı, Cumhurbaşkanı bu sorunu çözmek ve müjde vermek için mi geliyor? Sayın A K P'li yöneticiler, Cumhurbaşkanı sizlerin yıllardır çözemediğiniz sorunları çözmek için mi Çorum'a geliyor? Az önce buraya gelirken Kadeş Barış Meydanı'nın oradaki bankların ve birçok oradaki objelerin söküldüğünü gördük. Biz yıllardır bildiğimiz kadarıyla Çorum'da mitingler e, Abide Kavşağı'nda yapılırdı. Acaba A K P'li yöneticiler meydanları dolduramayacaklarından dolayı Kadeş Barış Meydanı'nı mı seçmişlerdir? Başka siyasi partiler geldiğinde de aynı şekilde Kadeş Parkı'nı diğer siyasi partilere de e, aynı uygulamayı yapacaklar mı?